Aşağıda dünyanın 23 Eylül tarihinden 21 Mart tarihine kadarki süre içinde Güneş etrafındaki hareketi ve 3 farklı şehrin dünya üzerindeki konumları verilmiştir. Bu konum değişikliğinde K, L ve M şehirlerinde yaşananlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. K şehrinde yaşanan gece süresinde değişme olmaz. K şehri ekvatoral bölgededir. Bu nedenle de K şehrinde yaşanan gece süresinde değişme olmaz. Gece ve gündüz sürelerimiz eşit olacaktır. 2. L şehrine düşen güneş ışığının açısı sürekli artar. L şehrimiz kuzey yarımkürede yer almaktadır. Kuzey yarımkürede bu yörüngeyi izlediğimizde sonbahardan kışa ve kıştan ilkbahara geçiş yaşanmaktadır. Bu nedenle de sonbahar mevsiminden kış mevsimine geçişte güneş ışığının açısı azalmaktadır. İfademiz yanlıştır. 3. M şehrinde önce sonbahar, sonra kış mevsimi yaşanır. M şehrimiz güney yarımkürede yer almaktadır. Güney yarımkürede 23 Eylül tarihinde ilkbahar mevsimi yaşanmaktadır. İlkbahardan yaz mevsimine geçiş olur. Bu nedenle de ifademiz yanlış olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır.